Şimdi arkadaşlar elektriksel enerji ve elektriksel güçle devam ediyoruz. Bir iletken çiziyorum. Atomik boyutta şuradaki elektronların yine yatay hareket ediyormuş gibi düşüneceğim. Biz onun zikzaklı ileri geri yukarı aşağı hareket ettiğini biliyoruz ama yataydaki hareketiyle ilgileniyoruz. Şimdi bu elektronun iletkendeki yatay doğrultudaki hareketiyle şu direnç üzerinde bir ışık ve ısı açığa çıkar arkadaşlar. Bizim ilgilendiğimiz şey bu direnç üzerinde bir saniyede açığa çıkan enerji. Işık ya da ısı enerjisinin toplamı. Şimdi buradaki atomik düzeydeki hareketi incelediğimiz zaman bir parça karışık, bir parça zor bir incelemedir. Şöyle bir sonuca varıyoruz. Biz tabii ki o incelemeye burada girmiyoruz kesinlikle. Şöyle bir sonuca varacağız. Direnç üzerinden geçen akım I, direncin uçları arasındaki potansiyel fark da V iken direnç de bir saniyede, birim zamanda açığa çıkan enerji, ki bu gücün tanımıdır. Daha önceki iş enerji konusundan onu hatırlıyorsunuz. Birim zamanda açığa çıkan enerji miktarına güç deniyordu. Bu durumda direncin gücü, direnç üzerinden geçen akım şiddetinin direncin uçları arasındaki potansiyel farkla çarpımıyla bulunuyor. Bu denklemi direkt olarak verdik çünkü demin de söylediğim gibi bu denklemi çıkarmak çok kolay değil. Atomik boyutta birkaç işlem yapmak gerekir. Biz oraya kesinlikle girmiyoruz. Şimdi bu bildiğimiz güç, dolayısıyla bunun S I birimi watt olacak. Yine daha önceki dersimizden hatırladığımız o tanımı tekrar edersek, güç yapılan işin, açığa çıkan enerjinin geçen süreye oranı olduğunu da burada hatırlatmak istiyorum. Elektriksel enerjideki güçle daha önce fiziksel anlamda gücü tanımlamıştık. İkisi tamamen aynı şey. Hiçbir farkı yok. İç direnci önemsiz bir üreteç ile şekildeki devre kurulmuş. Direnç üzerinde harcanan güç kaç watt olur diye soruyor arkadaşlar. Denklemi basitçe yazalım. Akım çarpı potansiyel fark. Şimdi Ohm yasası gereği Ohm yasasını da yazalım. Volt eşittir akım çarpı direnç. Potansiyel farkımız on iki volt. Akımı arıyoruz. Direncimiz altı ohm. Bu durumda akım şiddeti iki amper yapar. Tamam, pekala. Gücü bulmak için akım şiddetini yazalım. iki amper. Bu üreticinin uçları arasındaki potansiyel fark nedir arkadaşlar? Buraya A, buraya B desem. Dikkat edin, üret, e, direnç A B arasında, üreteç de A B arasında. Yani üreticinin potansiyel farkı on iki volt olduğuna göre A B arasındaki potansiyel fark on iki volttur. Dolayısıyla direncin uçları arasındaki potansiyel fark da on iki volt olur. Bu ikisini çarparsak yirmi dört watt sonucuna ulaşırız. İlk bulduğumuz denklemi yazalım.
Güç eşittir akım çarpı potansiyel fark. Ohm yasasını hatırlayalım. Volt eşittir akım çarpı direnç. Şimdi bu Ohm yasasında istifade ederek bu gücü farklı şekillerde yazacağız. Şöyle yapalım. Akımı burada çekelim. Akım eşittir potansiyel fark bölü R olur. Şurada akım yerine yerleştirirsek V bölü R çarpı V. Bu da ne yapacak arkadaşlar? V kare bölü R yapacak. Yine burada potansiyel farkı direkt yazarsak ne olur? Şuradan I çarpı V eşittir. Direkt potansiyel farkı yazarsak I çarpı I çarpı R. Bu da ne verecek? I kare çarpı R. Demek ki gücü hesaplarken bir şunu yapabilirim. Akım çarpı potansiyel farkı kullanabilirim. Yahut da potansiyel farkın karesi bölü R'yi kullanabilirim. Ya da akımın karesi çarpı R'yi kullanabilirim. Bunların üçü de tabii ki birbirine eşittir. Şimdi devrede hangisi size daha büyük kolaylık sağlıyorsa onu kullanabilirsiniz. Doğrudan bir ayrım vermeyeceğiz. Şu tip devrelerde şunu kullanın, bu tip devrelerde de şunu kullanın diye bir ayrım veremeyiz. Onu çokça soru çözdükçe bir yerden sonra sizin için hangisinin daha kolay olduğunu ayırt etmek mümkün hale gelecek. Yani tek çözüm yolu bununla ilgili bolca soru çözmek olacak. Aşağıdaki devrede R direnci üzerinden harcanan güç P'dir. Şunun üzerinden harcanan güç P'ymiş. Buna göre iki R direnci üzerinde harcanan güç kaç P olur? Şimdi arkadaşlar güç denklemlerini hatırlayalım. P eşittir I çarpı V ya da V kare bölü R ya da I kare çarpı R. Üçü de birbirine eşittir. Herhangi birini kullanabiliriz. Şimdi düşünelim, burada zaten tek kablo var. Dolayısıyla geçen akıma I dersek hem R direnci üzerinden hem de iki R direnci üzerinden geçen akım şiddeti I olur. O zaman I'lar aynıysa şunu kullanmak daha mantıklı. P, R için ne, ne diyebiliriz? E, güç denklemini yazarsak I kare çarpı R. Buna P demiş. iki R için yazalım. P iki R. Akım aynı I. O zaman yine I kare çarpı direnç değeri iki R. Şimdi bu kaç P yapar arkadaşlar? Aşikar ki bu iki P yapar. Cevabımız bu durumda B olur. Şimdi bu devreyi inceleyelim. R direnci üzerinden harcanan güç P'ymiş. üç R direnci üzerinden harcanan güç kaç P olur? Yine güç denklemini yazalım. P eşittir I çarpı V ya da V kare bölü R ya da I kare çarpı R. Üçü de birbirine eşit tabii ki. Ama hangisini kullansak daha basit olur? Şöyle yapacağım. Bu üreticinin gerilimi V ise dikkat edin. Burası A. Burası da A. Potansiyel farkı değiştiren bir şey yok arada. Aynı şey burada da geçerli. Burası B, burası da B. Potansiyel farkı değiştiren bir şey yok arada. Dolayısıyla R direncinin uçları arasındaki potansiyel fark A B. üç R direncinin uçları arasındaki potansiyel fark da A B. Ve bu ikisi de üreticinin gerilimine eşit. Çünkü üreticinin geriliminin uçları arasındaki potansiyel farkına dikkat edin A ve B. Dolayısıyla direncin uçları arasındaki potansiyel farklar da V yapar. O zaman şunu kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü V'ler aynı.
Bunu R için önce gücü yazacağım. P R eşittir V kare bölü R. Buna P demiş. üç R için gücü yazarsak P üç R diyeceğim. Eşittir. Yine gerilim aynı, V kare yazdım. Bölü kaç olacak arkadaşlar? üç R. Peki bu kaç P yapar? Aşikar ki bu P bölü üç yapar. O zaman B doğru yanıt olur. yüz yirmi volt gerilimle çalışan bir makinenin direnci yirmi dört ohm. Buna göre makinenin gücü kaç watt'tır diye sormuş arkadaşlar. Gücü yazalım. Aynı denklemleri tekrar yazıyorum. Akım çarpı gerilim I kare çarpı R ya da V kare bölü R. Bu üçünden herhangi biriyle hesaplayabilirim. Şimdi direnci biliyorum yirmi dört ohm, gerilimi biliyorum yüz yirmi. O zaman şunu kullansam daha mantıklı olur. Çünkü hem gerilimi biliyorum hem direnci biliyorum. O zaman P eşittir V kare bölü R yazıyorum. V yerine yüz yirmi çarpı yüz yirmi bölü direnç yirmi dört. Burada işlem yapacağım. yirmi dört, on iki sadeleşti iki. on iki, iki, altı. Bu da ne yapar arkadaşlar? altı yüz watt yapar. iki yüz kırk volt gerilimle çalışan bir makinenin elektriksel gücü dört yüz seksen watt'tır. Buna göre makinenin direnci kaç ohm olur? Yine bildiğimiz denklemi yazalım. Güç denklemini. I çarpı V. Böylece bunu tekrar tekrar yaza yaza aklımızda kalmasını da kolaylaştırmış oluyoruz. V kare bölü R yahut da I kare çarpı R. Şimdi burada gerilimi biliyorum iki yüz kırk ve gücü biliyorum. Benden istenen direnç. O zaman şöyle yazayım. P, gücü biliyorum. Gerilimi biliyorum. Direnç aranıyor. O zaman V kare bölü R'yi yine yazacağım. V kare bölü R. Bu denklemi kullanarak direnci hesaplamak mümkün. Güç kaçmış? dört yüz seksen. V kare yani iki yüz kırk volt çarpı iki yüz kırk volt bölü R. Şimdi burada yine sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gitti. kırk sekiz, yirmi dört. iki kaldı. yirmi dört, iki, on iki kaldı. on iki, on, yüz yirmi B seçeneği doğru olur. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar aslında salt olarak gücü hesapladık ama güçten enerjiye geçiş oldukça kolaydır. Gücü tekrar yazıyorum. Güç birim zamanda açığa çıkan enerji miktarı. Enerji E, süre T. Eğer gücü biliyorsak, bir devredeki devre elemanının gücünü biliyorsak belirli bir sürede o devre elemanı üzerinde açığa çıkan enerjiyi de hesaplayabiliriz. Basitçe burada içler dışlar çarpımı yaparsak açığa çıkan enerji miktarı güç çarpı geçen süre ile bulunur. Yine burada güç yerine neyi koyabiliriz? E eşittir akım çarpı gerilimi koyarsak I çarpı V çarpı T olacak. Yine güç yerine V kare bölü R'yi koyabiliriz.
Ya da güç yerine I kare çarpı R'yi de koyabiliriz. Nasıl ki gücü bu üç denklemle de hesaplayabiliyorsam o zaman açığa çıkan enerjiyi de keza yine bu üç denklemden herhangi biriyle hangisi kolayıma geliyorsa hesaplayabilirim. İç direnci önemsiz bir üreteçle şekildeki devre kurulmuş. Direncin üzerinden üç saniyede açığa çıkan enerji kaç joule olur diye soruyor. Enerjiyi nasıl bulacağım? Güç çarpı geçen süre. Geçen süre belli zaten. üç saniye. Gücünü bulmam lazım. Gücü bulalım. I çarpı V yazabilirim. O da eşittir ne diyelim? I kare çarpı R. Pekala, P eşittir. Şimdi gerilim on, direnç beş. Ohm yasasını hatırlayalım. I çarpı R'den. Gerilim on. Akımı bilmiyorum. R kaç? beş. Akım kaç olacak? iki amper. O zaman burada şunu kullanacağım. iki üzeri iki, dört çarpı direnç de beş olduğuna göre yirmi watt yapacak. Enerji denkleminde bunu yerine yerleştiriyorum. yirmi watt, geçen süre üç saniye. Bu da kaç yapar? altmış joule enerji yapar. Burada ne yaptık? Önce enerji denklemini yazdık. Geçen süreyi biliyorum zaten üç saniye. Gücü hesaplamam lazımdı. Daha önceki sorularda gücü hesaplamıştık. Tekrar dönüp gücü hesaplıyorum. Ben burada I kare çarpı R'den yaptım. Akımı Ohm yasasından yararlanarak bulduk. iki amper. Akabinde bunun karesini alıp dirençle çarptık. yirmi wattlık gücü bulduk. Sonra bu denklemde yerine koyduk ve altmış jüllük bir enerji açığa çıktığını gördük. Şimdi arkadaşlar bu kısımda elektriksel enerjiyi baktık. Bir sonraki dersimizde bu konuyla doğrudan ilişkili olan lambaları göreceğiz. Lambaların parlaklığını güçle ilişkilendirip konuya devam edeceğiz.